Gel bakayım. Dur. Sen bunu seviyordun ama. Dur anneciğim. Hı. Labubular. Kedileri bunlara sardığınızda çok iyi hissediyorlar. Bakın. <laughs> Nasıl sakinleştiler. Evet böyleler. Çok akıllılar. Prenses de çok akıllı. Biraz yaramaz ama. Güneş ama çok şey. Legolas'ın umurunda değil zaten. Anca yalanıyor. Sen dondurma al, yalamayı seversin. Lak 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 lak. <laughs> Değil mi? Değil mi kızlar ve erkek? Benim adım Zeynep arkadaşlar. Güneş erkek. Yani aslında cinsiyetini bize söylemedi. Non-binary de olabilir. Bilmiyorum. Ama ben erkek diye gördüm. Belki de kız hissediyordur kendini. Bunu bilemeyiz. Tahmin yürütmeye devam et. Homofobik. elli yedi tane. Ay ne oldu? Sıkıldın mı? Prensese bakın ama.
Allah.
Düzenimiz bozuldu ya. Kurulu düzenimiz vardı, bozuldu. Prenses.
Yapıyor mu?
Nazar değdirdiler bize yine.
Görüyor.
Ver ben yapayım.
Öyle arkadaşlar, saçımı kahverengi yapmayı düşünüyorum ya. Bilmiyorum. Siz ne kadar se bilmiyorum. Yani bu saçına bakım çok zor. Bu senin kuyruğunu yerim, kuyruğunu. Ne oldu? Sıkıldın mı? Güneş sıkıldı. Güneş zaten çok insan sevmiyor. Bizim yanımıza çok gelmiyor. Baksanıza. Nereye gidiyor yine, Legolas'a mı? Prensesim. Benim güzel kızım, seni bırakmam. Seni bırakmam. Bakayım. Isırma, ısırma.
Edep ya. Edepli ol biraz. Hı? Edep sen ne güzel şeysin. Beyefendi kız gitmek istiyor yalnız. Sen de kameraya oynuyorsun. Kamera yokken hep buna sarılıyorsun ha. Bak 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 bak. Nasıl deliriyor?
bin K şu an yazan.
Ama görecek olacak, görecek, bekle.
bin K kişi var.
La bu bu.
Mesaj atan bin K kişi var.
Küçük labubu.
Arkadaşlar.
Göbüşü biraz hala şiş.
Arkadaşlar.
Beslenmemize dikkat ediyoruz.
Kalp yap yapmadığı
Ama işte çünkü <laughs> bakın görüyor musunuz? Çok kuduruk.
için
Hiç benim diğer kedilerim böyle değil.
hayırdır
Neyse.
yapar mısın diyeceğim.
Siz bilirsiniz. O zaman bu güzeli peluş battaniyeye ben sarılırım. Her tercih bir vazgeçiştir. Ben kendim sarılırım.
Hayırdır mısın?
Hava çok soğuk değil mi arkadaşlar ya?
Hayır.
Bugün hava İstanbul'da çok soğuk. Vallahi arkadaşlar YouTube'a video atamayacağım. Çünkü ajansımdan çıktım.
Abla hayırdır der misin?
Üstüne bir de kameram bozuldu. Yani kendimi çekecek telefonum var. Görüntü kalitesini dört K'dan da bin seksen P'ye düşürmek istemiyorum. Teşekkür ederim öyle biricim. Belki de düşürürüm. Arkadaşımdan kamera almam lazım işte. Kübra'dan. Çok uzakta, Pendik'te. İyi şanslar sınavında. Ama gelecek video. Yani kameramı yaptıracağım. Salı günü gelmez belki. Cumartesi günü gelir. Ama o süre zarfında TikTok'ta aktif olacağım. Çünkü canım sıkılıyor arkadaşlar. Telefona bakıp da overthink yapmaktansa sizle konuşmak bana iyi geliyor. Kanada'dan mı izliyorsun? Kanada nasıl havası? Aha yine alerjim tuttu. Geldi yine kedi alerjisi.
Kedileri ne zaman bu kadar çok mıncıklasam, ellesem gözlerim gidiyor.
Kedileri mi?
Gidilir zor.
Acıktım ya. Acıktım valla. Bu kim? Veteriner mi? Veteriner beni aşı için çağırıyor. Gidemem şu an. Abla sürekli insanları şakalayan abi senin gerçekten manitan mı? Öyle yorum atmıştı. Şu an sevgilim yok arkadaşlar. <clears throat>
Ha? Kendim.
Kalp yaparım tabii ki. Arkadaşlar
Yaptı mı?
acaba uyusam annemler uyanana